Bak. Bu adam toksiklik yapmayı biliyor. Ah, hatta gidiyordum ya, Allah Allah. Durmadan da açıyor gerizekalı oyuncu. Neyse arkadaşlar. Toksiklik yapan kişiyi bir tane de aldık. Onları toksiklik yapmadı. Sadece bizi durmadan da karıştığı için onlara şey yaptık. Bak şu toksiklik yaptı mesela bak. Spike toksiklik yaptı, o yüzden Spike'ı bir aldım şöyle. Sen de bekle bekle. Bak. Şu şekilde almayacağım çünkü o sadece bir kez toksiklik yaptı. O yüzden almayacağım ama şimdi aldığı yaptığı için almak zorunda kalayım. Şimdi gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Lan neyse arkadaşlar, zaten görev tamamlandı, güzel. Bir şey demiyorum ya, söyleyeyim zaten bitti görev neredeyse arkadaşlar. Bir şey olmaz öyle. Tebrikler. Oo, altı mükemmel, mükemmel be mükemmel. Hadi bakalım. Benim kişinin hayatını kurtarmak. Like göndermedim ama arkadaşlar döndüreceğim şimdi, o zaman tamamlanacak, merak etmeyin. Sadece arkadaşlar öldürdüğüm için unuttum arkadaşlar. Ama ne yapayım, illa her şeyi de tamamlamak zorunda değilim arkadaşlar. Yaptım ne yaptım. Allah Allah. Bak gönderdim işte, gördü bitti. Şimdi sıradaki bir kişinin hayatını kurtarmak. Bak dur, ben senin hayatını kurtaracağım, tamam mı kızım? Ya bekle bekle be bekle. Bir kişinin hayatını kurtar dedik, böyle mi yaptı dedik ya? Sen kal orada. Senin hayatını koruyacağım ben. AFK kalmış bu. Bak. Lan bekle. Ulan bekle lan sen. Kızım sen hayırdır la? Hayırdır? Lazanya seviyorsun diye bunu mu yapmak zorundasın hep? Allah'ım. Şu anda birileri beni bırakmıyor. Yardım edin. Allah'ım şu anda beni kimse bırakmıyor. Lütfen kovalamayın beni. Bunlar birbirine sataşsın. Ben de o sırada buradan intikamını alacağım. Oy neredeyse gidiyordu adam ha. Biraz daha vursa adam. Heh. Yaptım.
Tamam, güzel. Üçüncüsü de paylaşım arkadaşlar. Bir de şey paylaştıktan sonra görevimiz tamam olacak. Bu kolay bir görev arkadaşlar. Güzel. Paylaşım yapmak. Mesela burada dediniz ki benim canım bu zaten. Ama canımız yok ama yine de biz arkadaşlarımızla paylaşalım dediniz. Böyle yaparsanız gerçekte yapmış olacaksınız. Ya da gerçek hayatta paylaşabilirsiniz. Ben böyle de yapacağım arkadaşlar şu an. Yani yapabilirim ama sadece. Alayım. Al. Bak bunu seninle paylaştım, gördün mü? Paylaşım yaptık işte. Tamam hadi sen şimdi bekle, ben buradan almadım canları sana vereceğim. Al. Bak bu da canlı kaldı. Direkt sana can alıyorum. Çünkü sen benim gerçekten güzel birisin Bibi. Lan bekle, ben sana can aldım. Aslında can paylaştım. Neyse. Bak bir de saldırıyor ya. Lan tamam bekle. Ulan bekle. Ya niye hemen atıyor be gerizekalı. Bekle. Hemen hemen düştü. Şşt. Ağamı takip ediyorum. Zaten senin daha fazla canın var. Allah'ım nerede ya? Şuradan da biri geliyor. Yandık. Yeter artık. Boşu uzatmayın. Boşu uzatmayın bak. Bak şuna bir koyayım. Heh. Lan bekle. Ya bu bak arkadaşlar bu oyunu lütfen şu Mustafa'yı vermeyin. Bak Mustafa yanlış yaptı. Öyle vurdu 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 bir de üzülüyor ya. Gerizekalı gerçekten. Gerizekalıları bazen hiç üzülmüyorum. Niye söyleme. Gerizekalılık yapmak kötü bir şey. O yüzden aldım bunu. Tamam. Kaç buradan. Kaç abi kaç. Neyse ki zaten onların intikamını aldık. Böyle like atmadığınız için arkadaşlar yapmak zorundasınız. Like atmak zorundasınız. Yani böyle yapmak zorundasınız. Aa aferin bak böyle yapıyor işte. Aferin. Gel lan gel. Sen gel la. Gel la gel. Gel sen. Gelsin bir. Gel la. Gel la. İntikamını aldı senden. Yay. Yes arkadaşlar görevimizi tamamladık da size birbirini. Tamam Ali davet edelim. Al savaşıyor. Lan dur ya. Görev yapıyorduk hemen de. Attın. Dur tek hesaplaşma seç.
Takımdan ayrıldım seni. Ne yapayım? Benim her şeyimi de mahvedin o zaman ya, yeter. Yeter, kaç saattir burada sizi mi davet edeceğim? Bu bitince yaparız kardeşim. Üzgünüm. Şu görevi yapayım ondan sonra. Birbirine yardım etmek. Totemleri birine yardım etmek. Bunu yapmıştık herhalde. AFK kalan kişiyi korumak. Tamam. Onun yerine arkadaşlar olmadığı için biz de başka bir şey yapacağız. Orada mesela bir çocuk AFK kalıyor. Ona yardım edeyim böyle. Yallah. Yallah sen. Bak korudum işte arkadaşlar, iyi. İyi yaptık şimdiden. Çok sevindim ben. Şimdi niye söyleyeyim, onu koruduk işte. AFK değil ama duruyordu öyle. Ben de onu koruyayım dedim. Yani yapmaya başladık. Hadi bakalım. Birinci görevmiş. İleride arkadaşlar. O desteklemeyi unutmayın. Bunu dedik zaten. Birbirini kurtarma. Birini kurtarmak. Hayatını kurtarmak ama bu biraz zor olacağı için arkadaşlar yapmak zorundayız ama. Allah'ım, burada ne kadar Edgar var ya. Edgar desen bize saldırıyor yani. Bu ne haksızlık ya. Ama biz Edgar'a karşı dayanıklıyız yanında. Bu arada şimdi ek yapacağım. <coughs> Tamam. Aa, orada biriyle savaşıyorlar. Heh, kurtardım en azından birinin hayatını. Ama o da gitti maalesef. Çünkü kardeşim, üzgünüm. Neyse. Ya da birine yardım ederken kurtardı, onu öldürdüm ben de. Bekle, kime vuruyorsun? Hayatını kurtaracağım. Aha da bir daha var. Hani hayatını kurt. Gel lan. Ya ama lan niye bu kadar fazla açıyor anlamıyorum ya. Benim artık karakterin aynı bundan sonra. Anam iki oldu kanka. Bir günde bir tane açıyoruz vay be. Bunu 3 yaparız ya aga. Seni 300 kupa yapacağım, merak etme sen. 298 kupa ve şu anda 3 olmak üzere. Az kaldı. Neyse arkadaşlar. Beni kurtarmaya başarmış olmaktayız. Galiba birini kurtarmak gibi bir şey yaptık herhalde. Ne yaptık en son? Onu hatırlamıyorum ama neyse arkadaşlar. Tekrar yapalım, bence olmadı bu. O neyse. Daha sonra birini kurmak da var. Bunu yapamayacağız arkadaşlar. Şu iki görevi yapamayız. O yüzden biz de olmadığı için bunlar. Biz bu görevleri yapacağız. Ondan sonra bunu Brawl Stars inşallah görür ve biz de 1 milyon elması verir diye düşünüyorum. Yardım etmeyi seviyoruz. Bunu insanlar için yapmak istiyoruz. Elmas için değil.
Yani bir kere de elmas versen rica ederim. Daha fazla elmas. Lan bekle. Bekleyin be. Bekle. Ya kurtarmıştım ya. Ya bu görevi hiç saymıyorum arkadaşlar ya. Hiç saymıyorum gerçekten. Ondan önce sırada olmak ne? Burayı keseceğim vallahi ya. Keseceğim vallahi burayı. Arkadaşlar bu olmadı çünkü herkes de çok sataştı bana. İlla gördüm birini hemen ama çalışıyorsun. Bu ne ya? Bir ben mi gideyim yani? Al. Yardım ettim, gördün mü? Senin hayatını kurtaracağım Piper. Yine de. Nazar için seni kolay. Burada Piper gitti mi? Ha burada. Hileci 70 777, oh my god. Hileci diyorsa bence ya savaşmayalım buna. Ulan bekle lan sen, bize savaşırsın he. Lan. Ulan bekle lan sen. Senin işin bitti var ya. Onu heh böyle işte. Tamam, bu güzel tamamlandı. Arkadaşlar birini korumak diye bir şey var arkadaşlar. Birinin ona sataşıyorsa ona yardım etmeliyiz. Ama böyle bir şey olmayacağı için arkadaşlar bitiriyoruz. Bu kadar yeterliydi. Ustayı abimi de desteklemeyi unutmayın ve bu görevleri yaparak elmas kazanabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.